Bu nasıl ezber arkadaşım ya? İki cümle söyleyeceksin, alt tarafı ıkınıp duruyorsun. Değiştirin arkadaşı, başka biri söylesin lafı.
Yok yok hocam, kafam karıştı biraz. Yoksa ezberim tam. Hemen baştan alayım.
Al.
Fırında közlenmiş domates çorbası, mürdümerikli kuzu incik, yanında da
Safran.
Bolu pilavı.
Ne bolusu kardeşim? Buhara pilavı. Ben ezberledim, sen hala kekkük. Olmaz, değiştirin.
Gel arkadaşım. Halil abi ya. Vallahi bir tutunamadı.
Pilav.
Servet!
Efendim?
Hemen birini bulman lazım. Tam iki dakikan var.
İki dakikamız var. Esra'cığım hemen birini ara göndersinler ajanstan.
Mümkün değil, şu an arasam iki saat anca gelir ya. Cenab'e mi versek lafı ha?
Ya yok, dalga mı geçiyorsun? Aşkın abi orada. Murat. Oğlum şu diyaloğu bir halledelim lan.
Yok ya, beni karıştırma. Vallahi abi ya, masa taşımaktan tipim değişti zaten ya. Salak olmayın ama baya baya salak görünen aşırı özel bir tip oldum.
Ne diyorsun oğlum sen?
Diyorum ki beni karıştırmayın. Başkasını bul abi, sağ ol.
Ya iki tane kelime edeceksin. Bak merhaba efendim. Fırında közlenmiş domates çorbası.
Mürdümerikli kuzu incik yanında da safranlı buhara pilavını tavsiye ediyorum.
Vallahi sen akıl küpüsün ya. Vallahi bak herkesten bir farkın var.
Ya
hadi, hadi halledelim. Bana yardım et. Bana yardım et.
Abi bak lafı biliyorum dedim, yapacağım demedim.
O, oğlum gel hadi. Evet bulduk, hallettik. Pardon hallettik. Buyurun. Hadi.
Koş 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 koş.
Hadi oğlum. Evet enerji. Hadi.
Şurada durup lafını söyleyeceksin. Hadi bir deneyelim. Söyle lafını.
Buyurun efendim. Fırında közlenmiş domates çorbası, mürdümerikli kuzu incik, yanında da safranlı buhara pilavını tavsiye ediyorum.
Tamam süper. Ee, hocam bir saç düzeltmemiz var, sonra hazırız.
Kestirmeyeceğiz değil mi saçımızı?
Bak bunu not edin Murat bu.
Bu az önce kendi kendine masa taşıyan arkadaş değil mi?
Evet hocam. Masa muhabbeti nedir vallahi beni bir aydınlat ya.
Sahne yedi, plan dokuz.
Rica ederim Selçuk Bey, teveccühünüz.
Ersun Bey, sizin Levent'teki arsaya yüz milyon dolar vereyim. Tam öyle bir yer bakıyorum yeni A V M için.
Maalesef Selçuk Bey, oraya üç yüz kule yaptırmayı planlıyorum. Temelini atmaya başladılar bile.
Selçuk Bey, iyisi mi ben size Bebek'teki arsamı vereyim. yüz elli milyona bırakırım.
Beyler, beyler. Yemek yerken iş konuşmamayı bir türlü öğrenemediniz. Hanımefendilerden özür diliyorum. Biz burada yemek yemek için toplandık. Arsa alıp satmak için değil. Garson, bakar mısın?
Buyurun efendim.
Bize ne önerirsin?
Fırında közlenmiş domates çorbası, mürdümerikli kuzu incik, yanında da safranlı buhara pilavını tavsiye ediyorum efendim.
Harika bir seçim. Teşekkürler. Peki tatlı olarak ne önerirsiniz?
Yufkada Antep fıstıklı helva, Antakya çıtır kabak, Antakya usulü künefe, meyve ve dondurma çeşitlerimiz var efendim. Nasıl dilerseniz.
Ben künefe alacağım.
Künefenizi dondurmayla mı yoksa kaymakla mı servis edelim efendim?
Kaymakla.
Yanında soğuk süt ister misiniz efendim?
Hayır.
Sizlerin bir isteği, bir arzusu var mıdır?
Tamamdır, sağ ol. Bu tercihler bizim için de uygun.
Hay hay. Saygılarımla.
Kestik. Böyle güzel oldu. Yok dedi mi bu laflar?
Yok hocam, Türksoy doğaçlama yaptı tatlı muhabbetini. Diğer arkadaş da doğaçlayarak karşılık verdi.
Vallahi böyle güzel oldu. Aferin.
Evet, bence de güzel oldu. Yemek arası veriyorum o zaman ben.
Tamam ver.
Yemek arası arkadaşlar.
Arsalar para etmiyor.
Ne oluyor lan? Daha demin yüz elli milyon arsa satıyordunuz.
Bro. Vallahi bravo ya. Tebrik ederim seni. Sektördeki figüran kalitesi gün geçtikçe artıyor. Hiç beklemediğim bir performanstı.
Abartıyorsun ya. Ya karşımda gerçek bir oyuncu olsa ben heyecanlanırdım, bir şey yapamazdım. O yüzden böylesi iyi oldu. Eyvallah.
Ceyda'cığım ben yemeğe gidiyorum.
Afiyet olsun. Murat. Çok iyiydin. Gerçekten. Daha önce dediğim gibi sende oyuncu kumaşı var.
Yok canım ya. Abartıyorsun.
Ya ne abartması ya? Öyle doğaçlama yapmak kolay mı? Bunun zamanlaması var. Ne bileyim doğal olacaksın filan. Yani az önce şurada yaptığın şey gerçekten çok güzeldi.
Sağ ol. Sevindim böyle düşünmene. Teşekkür ederim.
Rica ederim.